Arkadaşlar, bugün, bugün efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün düşmanları ezeceğiz, kıracağız, patlatacağız yani. Brawl Stars'ta bunu yapacağız. Düşmanları ezeceğiz, kıracağız, patlatacağız. Issız şelalede hem de. Bu arada arkadaşlar daha bu sabah bu Brawl Pass'i bitirdim. Çok iyi oldu bu. Hem de e, nerede o koltuğumuz bizim? Colt, Colt. Bakın Colt'a bu geldi. Sonra bir de hangisine gelmiş unuttum lan. Neyse. Ha bir de Sprout Sprout'a ağlama gelmişti. Üzülme mi ağlama artık ne? Neyse devamını sonra bakarız. Ve devam edelim tabii ki de. Arkadaşlar burada Colt'u maxlama videosu gelecek ve en büyük sürpriz Colt'a Rock Yıldız Colt aldım arkadaşlar. Ben bu Colt'u hiç sevmiyorum, bu kostümü. O yüzden hep bununla oynamak zorunda kalıyorum. Dükkana Rock Yıldız Colt gelmesini bekledim, bekledim. Sonunda geldi ve Rock Yıldız'ımızı aldık. Evet o zaman Rock Yıldız'ıyla bir kere oynayalım. Colt'u bir seviye sonra max yapacağız. Altınımızı biriktirip. Bu sabah Mega mı İsa'nın hesabında mı açmıştım? Kendimde mi bilmiyorum. Mega herhalde kendimde açmıştım. Benim hesapta. Mega açmıştım. Oo, hem aksesuar hem de bir iyi aldım. Şurada birisi var. Lan hırsız. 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 Hayır. Ya o aksesuar bende de olması lazım. İsa çıktı, bana nasıl çıkamaz? Bana nasıl çıkmadı lan? Evet, ıssız şelalede kazanamadık. Şimdi de bum bum elmas kapmaca. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu arada e, boss bölümünde de ben bayağı bir ustaya mı proya mı <laughs> artık neye getirdim. Ooo, Crow'a bak. Anka Crow mu ne? Anka Crow'du galiba onun adı. Bilmiyorum. Aynen Anka Crow. Beyaz Crow'la karıştırdım onu adını. Ama çok iyi kesin. Bunun sayesinde kazanacağız oğlum. Benim de her, sürekli Crow'a rastlıyorum hem hem de sürekli rastladığım Crow'lar max oluyor. Mesela max Crow'ların canı üç bin üç bin üç yüz altmış. Bu da öyle max bizim takımdaki. Hop. Ha, bir farklı öndeyiz lan. Çok iyi. Şimdi o bir fark yok olacak. İşte bu. Hayır. Lan gidin lan buradan. Of. Lan gidin lan buradan. Hayır. Oğlum. Çok hasta bir karakter ya. Çok hasta ya. Hasta ediyor adamı. Hastalandım ben mesela. Şu an hastalandım. Hastayım. Koronayım. Yaklaşmayın bana. Ya!
Saldırın. Ya ben tabii birincisi elmas kapmacada iyi oynayamıyorum. İkincisi ıssız şelalenin kutu olmadığı için kaybettim arkadaşlar. Geliyorum, bekleyin. Videodayım, bekleyin bekleyin. Kafayı tutuyorlar. Evet arkadaşlar, şu anda altı kupa eksildi. <laughs> Ya videodayım, ne oldu yine? Devam. Sinir etmeyin. Şimdi en sıkıntılısı oyun kutusu. Oyun kutusunda birincisi iyi değilim. Ben de hiçbirinde iyi olmuyorum ya. Evet, Brock. Brock'la bakalım ne yapacağız. Bence Brock'la yargı yaparız bence. Sizce yargı yapar mıyız? Bence yaparız. Bir dakika. Ben şuradan kısa yolu denemek istiyorum. Aynen. Edgar bizden hızlı olduğu için kısa yoldan geçsek bile geçtim. Abicim. Geliyorum hemen. Arkadaşlar çok fena bir yarış, hayır. Oğlum bunu da kaybetmeyelim. Ben her videoda kaybetmekten bıktım, usandım ya. Bıktım, usandım ya. Çekilin ya. Ya. Allah. Gel abi, gelme ya. Oha, Max'mış lan Edgar. Max Edgar'ın canı dört bin iki yüz. Oğlum ben de her şeyi biliyorum ya da her şey bir şey rast geliyor. Bir dakika. Hemen şöyle bir zıpladık. Şöyle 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 üçlü. <laughs> Fena yargı derler buna kardeşim. Ya hayır. Sakın öyle bir şey. Hayır. Sadece taret olsaydı karşı çıkabilirdim. Ama taret değildi, Jesse de vardı. Hadi koş, bas bas bas. Arkadaşlar bu arada bu videoda size bir şey göstereceğim bu maçtan sonra. Çok efsane bir şey ama. Bunu görünce böyle ne diyelim işte. Yani aklınız şaşacaksınız. Şaşıp kalacaksınız, tamam mı? Tamam, gollerinizi atın abi. Böyle aklınız şöyle ağzınız açık kalacak. Bir saat boyunca ağzınız açık kalacak yani, öyle söyleyeyim. Çok fena bir şey söyleyeceğim. Şu an hepinizi heyecanlandırdım. Heyecanlandırdım. Videoyu ilerletebilirsiniz. Buraları, bu kısımları izlemek istemiyorsunuz.
Ama var ya öyle efsane ki. Bir sürpriz ki. Göreceksiniz. Sürprizim var. Sürprizim. Bum bum bum. Şuraya çıktım. Arkadaşlar o sürpriz de hmm, yani söylemem. Sürpriz söylemem. <laughs> İ- İpucu mu versem? Böyle yok, ipucu da olmasın. Tamamen sürpriz arkadaşlar. Şimdi gö şimdi ben burayı kesiyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi geldik sahne hesabına. Profil resmine bakın. Sürprizim buydu biliyor musunuz? Ama İsa ben ben bak ben. Küçük kutuyu sakın küçümsemeyin. Ben küçük kutudan bu zamana kadar iki gizemli çıkardım, tamam mı? Birisi Mortis kendi hesabıma, birisi de İsa. Bunu çıkardım. Sakın küçümsemeyin küçük kutuyu. Adı küçük ama küçümsemeyin. O küçümsülecek bir şey değil. Çünkü ondan Byron çıktı oğlum. Byron. Yargıcı çıktı abi. Byron değil o, yargıcı. Daha çok sağlıkçı ama yine de biz yargıcı diyelim ona. Çünkü yargıcı. <laughs> Abi şöyle sıktım. Atışlarını geç yapıyor bak. Böyle diyelim üçlü sıkacaksınız ya, yavaş yapıyor. O o sıkıntı biraz bu karakterde. Şöyle üf üf üf. Bir vuruşluk canı kaldı abi. Fena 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 karakter. Şöyle sıktım olmadı. Böyle sıktım olmadı. Böyle sıktım olmadı. Ama böyle sıktım olmadı. Hep hiç de olmuyor oğlum, bu ne ya? Bir hiç. Abi hayır. Oha. Çüş tek attı. Hayır. Uh, altmış dört jeton. Jeton. Gel baba gel. Bu arada arkadaşlar emzi çıkarıyoruz. Benim hesabıma bir girelim arkadaşlar. Ben kırk yedi kırk kulübü var ya bizim. Ondan çıktım. Kendime yeni bir kulüp açtım. kırk şehir kırkta her resmen her gün her hafta bir kişi gidiyor kulüpte ve yeni kulübümüzün adı altmış sekiz Aksaray. Aksaraylı olduğum için altmış sekiz Aksaray yaptım. üç bin kupa üstü olursanız gelebilirsiniz kulübümüze. Güzel bir kulüp. İnşallah biz de kulübümüzde çok kişi olacağız. E, kulübümüzde üç bin kupa üstü olanlar aç, üç bin kupa üstü olanlara açıktır kulübümüz. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada dur İsa hesabına. <laughs> Ya çok komik. İsa hesabına. <laughs> Giriyoruz yıkıcının hesabına. Dırrrr, yıkıyor her yeri.
Evet arkadaşlar, İsa'ya da abone değilseniz abone olun. Bana da değilseniz abone olun. Tüm videolarımıza İshak'la benim pro, bak onunki Pro ailesi, bizimki de Yunus Pro. O yüzden e, ona da abone olun. Bana, bana da ve her her açtığınız videoya da like atmayı unutmayın sakın. Arkadaşlar devam edelim. Lan elmas kapmacaya girdik yanlışlıkla. Neyse, elmas kapmacada da oynanır. Güzel oynanır şu anda. dokuz dakikadır kayıttayız. Bas abi. Koş koş koş. Şöyle bir Rico sıktım. Müke. Şöyle bir P M sıktım. Oha. Sürekli tutuyor lan atıştan. Amber babasın. Adamsın babasın. Ba Bu arada arkadaşlar her her takım arkadaşınıza vurduğunuzda onlara ne kadar vuruyorsanız o kadar can veriyor. Çok efsane bakın. Mesela ben şimdi şeye can veriyorum. Ölme ölme canım. Öldü öldü öldü. Hayır. Hainler sizi. Ölme öldü. Herkes ölüyor lan. Ben sağlıklıyım diye mi? Kendime can mı basıyorum? Ulti ile de bu arada kendinize can basıyorsunuz. Ee, ulti ile hem arkadaşlarınıza hem de kendinize e, ulti ile sadece kendinize can basıyorsunuz. Atışlarla zaten kendinize vuramazsınız. Şöyle bir takımımızı toplanalım. Şöyle bir can basalım hepimize. Yani çok güzel abi. Çok güzel baba. Çok güzel, çok güzel. Bayıldım ya. Şu an resmen tüm elmaslar bende. Aa, koltukta üç tane varmış lan. Bir tane var sandım. Ve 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 şu anda dayanmamız lazım. Sadece dayanmak. Koltukçum istersen seni iyileştireyim. Gerek yok. Olsun yine de. Şu kalan yerlerini iyileştir. Yaraların. Abi ben kendi can basacağım artık ya. Bu takıma can bas. Bu neymiş ve diyoruz, maçımızı bitiriyoruz. İşte bu. seksen jetonumuzu da aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.